Arkadaşlar, soğuk bir Kütahya sabahından herkese selamlar. Bugün sizlerle bir günümü çekiyor olacağız. Aynı zamanda askerlik anılarımdan biraz anlatıyor olacağım sizlere. Üniversite sınavına gelmiştim. Bitirdim ve şu an çıkıyorum. Ve bir önceki videoda da bahsettiğim gibi askerlik anılarımdan bahsediyor olacağım. Askerde neler yaptım, nasıl geçti, gidilmeli mi gidilmemeli mi, altı aylık mı yapılmalı yoksa bedelli mi yapılmalı? Bunlardan biraz bahsediyor olacağım. O zaman araba sürerken kafa açısına geçelim. Hadi bakalım. Evet, geldik. Bu arada daha öncesinde bunu denemek amacıyla Instagram'dan sizlere bu görüntü nasıl diyerekten paylaşmıştım. Ve bu görüntü üzerine güzel yorumlar geldi ve dedim ki hemen kemerimizi bağlayıp devam edelim. Ve bu görüntüde videoyu çekmeye karar verdim diyebiliriz. Şimdi bugün biraz işlerimiz var. Şimdi bir A T M'ye gideceğim, para çekeceğim. Daha sonrasında fizik tedaviye gideceğim. Orada yatan dedemin yanına. Ee, ve daha sonrasında arkadaşla buluşacağım. Projelerle ilgili konuşacağım. Biraz onları göstereceğim. Aynı zamanda videonun başlangıcında da dediğim gibi biraz sizlere, e, askerlik sürecimden, e, gidiş ve geliş sürecimden bahsediyor olacağım. Sizlere nasıl geçtiğini anlatacağım. O zaman yavaştan başlayalım. Beni tanımayanlar için ismim Murat Koçer. Sosyal medya ismimde Atlas da var diyebilirim. O yüzden Atlas Murat Koçer diye geçiyor. Beni tabii sosyal medya üzerinden değil de normal hayatımdan tanıyan kişilere de buradan çok çok selamlar. Evet, kayıtta mıyız? Kayıttayız. Kayıttayız değil mi arkadaşlar? Güneş vuruyor. Bunlar bizim alışık olmadığımız durumlar. Kütahya gibi bir yerde yalancı güneş tabiriyle sürekli soğuk olduğu bir memleket. Konumuza geri dönecek olursak arkadaşlar, ben iki bin ikiliyim. iki yıl ön lisans bölümü okuduktan sonrasında askere gitmeye karar verdim ve iki bin yirmi üç yılında tecilimi bozdum. iki bin yirmi dört Ocak ayında yerim belli oldu. Şubat'ın sekizinde de teslim olmam gerekiyordu. Ve yer olarak Aydın Baltaköy e, Mühimmat Birliği çıktı diyebilirim. Ee, aslında Aydın denilince çok güzel bir yer akla geliyor. Kuşadası, Didim, e, deniz, manzara, kum, güneş tarzı şeyler geliyor. Güneş kısmı evet doğruydu. E, fakat e, dağın içerisinde bir askerlik yaptım ben. Mühimmat Birliği'ydi. E, bundan dolayı e, aynı zamanda da bizim Mühimmat Birliği olması dolayısıyla e, bizde Birlik değiştirme, yani Acem Birliği ve Usta Birliği ayrı ayrı yapma durumları yoktu. Ondan dolayı e, altı ay boyunca aynı yerde Mühimmat Birliği'nde yaptım diyebilirim. İlk etapta tabii normal erdim. Daha sonrasında sınava girdim, onbaşı oldum e, gibi devam etti. Fakat onbaşılığımı hiç kullanamadım. Bunun sebebi ise e, ben aşçı oldum. Baş aşçı oldum. Askerde baş aşçı olarak yaptım görevimi. Polislere buradan Allah kolaylık versin ve kolaylıklar diliyorum. Onların işleri de zor. Evet, devam edelim konumuza. İlk Acemi Birliği'ni yaparken tabii ben aynı zamanda gıda teknikerliği okudum ön lisans bölümü ve on iki yaşımdan beri de mutfaktayım diyebilirim. Kütahya'da lokantamız var. Ee, bilenler bilir, bilmeyenlere de buradan selamlar. Ee, Kütahya merkezde. O yüzden orada yetişmiş birisiyim. Ben askerde aslında mutfağa geçmek istemiyordum. Çünkü artık son yıllarda mutfaktan biraz daha uzaklaşmak istiyordum. Biraz daha proje alanına yöneldim ve proje alanında bir şeyler yapmaya başladım. Dışişleri Bakanlığı'na bağlı Türkiye Ulusal Ajans'ta e, projelere gitmeye başladım. Proje yazmaya başladım. Aynı zamanda Gençlik Spor Bakanlığı'nın içerisinde yer alan projelerde e, yer almaya başladım. Daha sonrasında oraya da aynı şekilde ilde yer alan gençlik merkezleri vasıtasıyla eğitimler vererek kariyerime devam etmeye karar verdim ve o şekilde de ilerliyordum. Bu arada aynı zamanda da özel güvenliğim şu anda. Bir önceki videomu izleyenlerle yorumlarda buluşabiliriz arkadaşlar. Neyse, askere gittikten sonra bölük komutanı herkesi tek tek odasına çağırıyor. Bu arada bizim bölümümüz o kadar büyük bir bölük değildi. Yaklaşık olarak biz gittiğimizde kırk beş elli kişilik bir askerdik herkesle birlikte. Bizim sadece, yani benim sadece devrelerim yirmi üç kişiydik ve toplamda kırk beş elli civarında bir askerdik, erdik. Daha sonrasında herkes her askeri tek tek bölük komutanı odasına çağırıp konuşuyordu ve meslekleri, aileleri, durumları, her konuda bilgi alıyordu. Tabii acemilik bittikten sonra usta birliğinde de orada devam edeceğimiz için meslekler çok önemliydi. Çünkü kimin idari hizmet takım kısmında, kimin mühimmat kısmında, kimin taşıma kısmında yer alacağı orada belli oluyordu aslında mesleklere göre. Ben gıda teknikeri dediğim için, aynı zamanda babamın mesleği aşçı olduğu için beni direktmen mutfağa aldılar ve e, bundan biraz hoşnut değildim. Bunu çok defa dile getirdim. Çünkü rahat hissetmeyecektim. Tamam, elbette askerlik görevi çok kutsal. Ne görev verilirse yapılması gerekiyor. Askerlikte çok fazla mantık aranmıyor. Bu arada gerçekten mantık aranmıyor. Biz eğitimdeyken ağaca selam verdirtiyordu komutan, direğe selam verdirtiyordu. Bir tane biz gibi üniversiteden mezun olmuş birisi çıkıp geliyor. Bizden sadece üç ay öncesinde eğitim almaya başlamış birisi, birey diyeyim artık, asteğmenlik rütbesi takıyor Ve e, sırf egosu uğruna eziyor diyebilirim. Buradan izliyorsa da selamlar dilerim. Yani kendisi de biliyordu. Bundan dolayı çok fazla hoşnut değildik. Tabii ben acemilik bitmeden takım kısmım belli olduğu için mutfaktakiler hemen beni çekmeye başladı. Mutfağa başladım ben. Tabii daha usta birliğine geçmedik. Portör muayenem olmadı. Ee, ona rağmen mutfağa geçtim. Sonra başladım mutfağa. İlk üç ay e, gerçekten benim psikolojim bozuldu. Komutanımdan dolayı, takım kısım komutanımdan dolayı uzman çavuş vardı. Bu da buradan izliyordur büyük ihtimalle. O ilk üç aydan sonrasında Somali'ye göreve gitti. Ve giderken de e, benim gittiğime seviniyorsunuz değil mi demişti. Ve e, yüzüne karşı evet sevindik demiştik. Orada benim devrem vardı. Devremle birlikte çalışıyorduk. Ve gerçekten gittiğine çok sevindim. Daha sonrasında bir er olarak mutfağın başına geçtim ve geriye kalan üç ay boyunca yemekleri ben yaptım. Gerçekten o dönem çok rahatlamıştım. Fotoğrafları buraya koyuyorum. Artık biraz daha üst devre olduğumuz için biraz daha her şeyde daha rahattık. E, tabii bu yasaktı. Yasakları çiğneyerek bazı şeyleri yapıyorduk. Ama askerde gerçekten bu altı aylık süreçte çok sıkı e, olduğu için aslında bazı kuralları esnetmek gerekiyor. Erler açısından, askerler açısından. Çünkü rütbeliler açısından bunu yapamıyorsun. Her gün e, iki nöbetçi komutan var ve o iki nöbetçi komutanın himayesinde o bölük. E, onun haricinde e, bir şey olursa direktmen sorumlu onlar. Ama hafta içi gibi bölük komutanının bulunduğu, diğer rütbelinin bulunduğu zamanlarda yine bir şey yapamıyorsun. Çünkü her yerde komutan, bir şey yapacağın zaman karşında komutan gibi gibi diyebilirim. Neyse, buraya kadar çok böyle güzel anlattığımı düşünüyorum. Şimdi diğer boyutuna geçelim. altı ay mı yapmak mantıklı yoksa bedelli mi yapmak mantıklı dediğimizde aslında o altı ayı gördükten sonra sonrasında ilk hafta dediğim cümle şuydu: keşke bedelli yapsaydım. Ben şu zamana kadar, yani askere gitmeden öncesinde asla ve asla bedelli desteklemeyen birisiydim. Tabii işin olur, bu farklı bir konu. Ayrılamayacağın bir şeydir. Gidersin bedelli olarak. Fakat senin çok böyle üst düzey bir mesleğin yoktur. altı aylık askere gitmek istersin, yine de gitme. Bedelli git daha iyi. Benim babamdan duyduğum askerlikle şu anki askerlik arasında dağlar kadar fark var. Hem tecrübe boyutu hem de eskiden daha farklıymış askerlik yapmak ve daha onurlu bir şeydi. Evet, hala onurlu bir meslek ama bana tekrar deseler ki uzman çavuş olmak ister misin, astsubay olmak ister misin, subay olmak ister misin? E ben istemem. O şeyleri gördükten sonrasında şimdi evet sınır dışı görevleri oluyor, sınır içi görevleri oluyor. Ben sınır dışına da gitmek isterim, sınır içinde de kalmak isterim. Benim için görev kutsaldır, neresi olursa olsun. Fakat Askerlik mesleğindeki kişiler askerliği soğutmaması, aksine askerliğin nasıl şerefli ve onurlu bir meslek olduğunu göstermesi gerekiyor. Uzman çavuşların, asteğmenlerin, teğmenlerin, üst teğmenlerin e, gençlere elbette e, gerekli eğitim vermesi gerekiyor. Ama bu eğitimden sonra da askerlere askerlik görevinin ne kadar onurlu olduğunu da göstermesi gerekiyor. Bu yüzden o yönden ben çok şanssızdım. Benim komutanlarım, birkaç komutanım haricinde ee, hiçbir komutanım, hiçbir komutanımı özlemedim. Ben askere geri dön deseler ben hayatta dönmem diyebilirim. O yüzden sizlere tavsiye, bedelli yapın. En azından yirmi bir gün gidersiniz. Daha sonrasında kendi hayatınıza bakarsınız. Şimdi herkes şeyden bahsediyor. Askerlik anıları, askerlik anıları. Evet, askerde çok güzel anılar biriktiriyorsun. Çok güzel zamanlar geçiriyorsun. Android telefonu bile saklayarak oynamak, tutanak korkusu, komutan korkusu, e, hani bir tabir var, bir şey korkusu, Allah korkusunun önüne geçmiş diye. Orada gerçekten öyle oluyor. Komutan korkusu Allah korkusunun önüne geçmiş oluyor. Niye? E, komutan tutanak tutarsa askerliğin uzuyor. Askerliğin uzamasını istemiyorsun. Çünkü orada gerçekten komutanlar psikolojini bozuyor. Sen oradaki askerlerle anlaşabildin, anlaşabildin. Diğer türlü askerlik zulüm gibi geçiyor diyebilirim. Bizim devreler arası şöyle bir şey vardı. Anılar kısmına geçtik biraz. Biz her akşam otururduk. Tabii <laughs> komutanların haberi yok. Tabii bazı komutanlar da sağ olsun onlar da gelirdi, bize dahil olurdu. Tabii bu komutanlar da bize askerliği sevdiren komutanlarımız, sağ olsun onlara da buradan selamlar diliyorum, İzliyorlarsa eğer. Onun harici otururduk. Çay, kahve, zaten her şey bizim devrelerde. Üst devre biziz. Tabii bunu son iki ay, üç aydan bahsediyorum bu arada. İlk üç ayda yapmak mümkün değildi çünkü bizim üst devrelerimiz vardı. Onlar gittikten sonra aslında biraz daha bir şeyler bize kalmaya başladı. Bir şeyler yapmaya başladı. Onlar gitmeden hiçbir şey yapamıyorduk. Çünkü askerlikte devrecilik olayı var. Devrecilik olduğu için de bir şey yapamıyorsun. Her şeyi engelliyorlar. Bir şey yapmak istediğinde hemen tutanak mevzusuna bağlıyorlar. Çünkü onbaşılık onlarda, çavuşluk onlarda. Askerliği yapanlar beni çok iyi anlıyor şu an. Selam olsun onlara. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar bu arada. Kimler hangi dönemde yaptı, e, nasıl da askerliği, hangi şehirde yaptınız çok merak ediyorum. Şimdi bankanın oraya geldik. Hemen yine açı değiştirelim. Evet, diğer açıya geçtik. Şimdi para çekmeye gidebiliriz. Evet arkadaşlar, bu arada arka tarafta polis var. İyi, arabanın içerisinde kimse yokmuş. Güzel. Bu arada Kütahya gerçekten çok soğuk bir memleket diyebilirim. Bunu videolarda bahsediyorum ama gerçekten çok soğuk arkadaşlar. Ankara'ya da gittim, farklı şehirlere de gittim, Sivas'a da gittim, Kayseri'ye de gittim ama öyle bir soğuk Yok arkadaşlar. Gerçekten çok soğuk. Bu yüzden Kütahya'da okumayı düşünen arkadaşlar bir kez daha düşünsün. Çalışmak isteyen arkadaşlar bir daha düşünsün. Ekonomik anlamda evet, diğer şehirlere göre biraz daha iyiydi daha önceden. Fakat şimdi küçüklüğüyle bilinen şehir hiç de hem fiyat anlamında hem kalacak yer anlamında hiç uygun bir şehir değil artık. Kiraların büyük şehirlerde bile, yani bazı yerlerinde altı yedi bin liraya bulunduğu yerde şu an doğru düzgün on üç on dört bin liranın altında kiralık evlerin bulunmadığı bir şehir Kütahya yani. Tam videoyu durdurdum. Sırada bekleyen dayı beni dinliyormuş galiba. Kütahya'yı kötüleyince bana bakmaya başladı. Buradaki dayı gösterebilirim sizlere şimdi hemen bir saniye. Buradaki dayı. Evet. Arkadaşlar ben Afyonluyum ama Kütahya'da büyüdüm. Kütahya benim ikinci memleketim gibi gözükse de benim birinci memleketim gibi. O yüzden ee, keşke daha iyi olsa şartlar. Keşke iyileştirilse. Ama bunun için çabalayacağız, yapacağız. Bunları neden söylüyorum? Yakın zamanda inşallah burada video atmaya devam ederim. Burada da açıklarım sizlere. Bankamatikte de işlemlerimizi hallettiğimize göre aracımızın yanına gidebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi arabanın içerisinde devam edelim. Evet, arabaya gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Şöyle telefonu koyalım. Burada emniyet kemerimizi bağlamadan tabii ki de çıkmıyoruz arkadaşlar. Şimdi direkt eve gidiyorum bu arada şu an. Evde anlık bir işim çıktı. Ondan dolayı eve gidiyorum. Nerede kalmıştık? Askerlik. Bir yandan çok zor, bir yandan da çok kolay diyebilirim. Ama kolaylaştırmak da aslında sizin elinizde. Benim komutanımdan dolayı öyle bir imkanım yoktu. Ama gittikten sonrasında çok rahatladım. Şey diyebilirsiniz hani askeriyede yemekleri şirket yapmıyor muydu falan diye. Bizde öyle bir şey yoktu. Askerler yapıyordu yemeği. Tabii başımıza da bir uzman çavuş vardı. Uzman çavuş da göreve gidince şimdi aşçı olarak tek vasıta ben varım. E, ondan dolayı da bana kaldı yemek yapma işi ve yemekleri ben yapmaya başladım. Son üç ay boyunca da baş aşçı olarak hem kendim hem de benden sonra gelen e, askerlerle birlikte e, yemek yapmaya devam ettik. O sıra görevlendirmeyle on beşer günlük yine komutanlar geldi. E, onlar gitti. Aslında az çok anlattım. Anılar kısmı biraz daha ara ara çekeceğim videolarda sıkıştıracağım böyle konular içerisinde diyebilirim. Şimdi genel hatlarıyla askerliğimin nasıl geçtiğinden bahsettim biraz ve altı ay mı yoksa bedelli mi yapmak daha mantıklı diye bahsettim biraz. Ki özellikle bu arada bedelli yaparsanız geleceğiniz yerlerden birisi de Kütahya'dır. Havacı olursanız arkadaşlar. Çünkü bedelli yapılan şehirlerden birisi de Kütahya. Hatta çoğu ünlü isimler de aynı şekilde Kütahya'da bedelli askerliğini yapıp gitti. Hatta giderken de bir daha <laughs> Kütahya'ya gelmemek üzere e, gittiklerine de yemin edebilirim. Ama kanıtlayamam arkadaşlar. Şöyle tekrardan bir kameraya ön açıya alalım.
Evet, şu an geldik, yine bu açıdayız arkadaşlar. Dediğim gibi en başta bana tekrardan soracak olursanız şu anki aklımda ben tekrardan gitmek istemezdim altı aya. Ee, ben bedelli yapar geçerdim ve kendi yoluma bakardım ki benim için daha faydalı olurdu diye düşünüyorum. Çünkü altı ay içerisinde insanlar neler neler kazanıyor, neler neler kaybediyor. Bundan dolayı bir işiniz varsa, geleceğiniz varsa bundan dolayı altı ay yapıp o geleceğinizi mahvetmeyin derim. Ha, meslek olarak düşünüyorsanız Allah sabır versin, o zaman gidebilirsiniz. Bir, biraz daha avantaj sağlıyor. Çünkü ilk etapta ben askerlik mesleğini de istiyordum. Askere gitmeden öncesinde benim çünkü çocukluktan hayalimdi. O hayalimi öldürdüler askerde. Bundan dolayı ben vazgeçtim. Ben daha fazla e, beni e, ileriye taşıyabilecek, kendi alanımda yapabileceğim, kendimi geliştirdiğim alanlarda daha ileriye gidebileceğim işleri yapmaya karar verdim. İnşallah da sizlerin karşısına e, çok iyi yerler çıkar, çok iyi komutanlar çıkar. E, askerlik mesleği dediğim gibi çok kutsal ve şerefli bir meslek. E, fakat nerede yaptığınız, kimin e, komutanlığında yaptığınız çok önemli. E, bu yüzden şimdiden e, Allah kolaylık versin. Yeni gidecek dönemdeki celpteki arkadaşlara e, başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. E, şey konusuna değinmedim bu arada, ona da değineyim. Malzeme konusuna. Orada çoğu şey veriliyor bu arada. Ya tıraş köpüğünüzden tıraş bıçağınıza kadar, e, şortunuzdan atletinize kadar, fanilanıza kadar her şey veriliyor diyebilirim. Havlunuz da aynı şekilde. E, aylık olarak tıraş köpüğünüz, tıraş bıçağınız, şampuanınız, e, el sabununuz e, gibi gibi şeyler her ay verilmeye devam ediyor. E, bu yüzden e, bu konuda çok fazla aşırıya kaçıp çok fazla malzeme götürmenize hiç gerek yok arkadaşlar. Orada çünkü bir de depolama sıkıntınız olacak. Çünkü birden fazla çantanız olacak o zaman çok fazla malzeme götürürseniz. İlk etapta e, size önerim çarşı için bile çok fazla malzeme götürmemeniz. E, birkaç malzeme götürün. Daha sonrasında izne gidecekseniz ya da izne gitmeyecekseniz bile e, ailenize daha sonradan kargolattırın. Ya da e, alma imkanınız olursa oradan almaya çalışın birkaç bir şey. Ama dediğim gibi fazla malzemeyle kesinlikle gitmeyin. Çünkü size orada yük oluyor. Bir de bunun geri dönüşü var. altı ay sonraki geri dönüşü var. Gerçekten zorluyor sizi. Bundan dolayı e, bir de şöyle bir şey diyebilirim. Bu tabii yerden yere göre değişiyor ama biz şampuanları kullanamadık. Çünkü tarihi geçmiş şampuan veriyorlardı bize. E, biz de e, ayağımızı yıkamak için kullanıyorduk onu. Tabii askeriye de ayak yıkamak e, zorunlu bir şey. Ha, komutanlar tarafından böyle yazılı kurallardan biri değil. Fakat e, askerler arası yazılı olmayan kurallardan birisi de budur. Ayak yıkanmadan koğuşa girilmez. E, bakımını yapmadan koğuşa giremezsin.
E, gibi gibi şeyler vardı. E, yine diğer videolarda da ufak ufak spoilerlar veriyor olacağım. E, takipte kalmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Çok güzel fikirler var, çok güzel içerikler var. Planlıyorum, düşünüyorum fakat destek olmadan bunu yapabileceğimi düşünmüyorum açıkçası. E, çünkü ben video konularında bir önceki videolarda da bahsettiğim gibi bu güvenlik videosunda da söyledim biraz. Hatta o da yarım kaldı. Çünkü motivasyon olmadan gerçekten video çekesi gelmiyor insanın. Bundan dolayı sizden ricam yorumlarda buluşalım. Daha öncesinde kimler nerede askerliğini yaptı, nasıl geçti, ee, bunun hakkında da yorumlarda buluşalım. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar ben videonun başında bir günümü anlatıyor. Bir günüm nasıl geçiyor dedim ama ben o bir günden hiç bahsetmediğimi fark ettim. Ee, çok iyi geçiyor. Sıkıntı yok. Ee, haftalık tatilim bugün. Ya dün haftalık tatilimde. Bugün de e, gece vardiyasına gideceğim. Ondan dolayı e, bugün boşum. E, yani birkaç işlerim var, proje işlerim vesaire. Onları halledeceğim. E, onun harici güzel bir gün geçmesini diliyorum. E, bu kadar. E, evet. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.